Bu Tuzla fayı. Evet. Bu da Gülbahçe fayı.
Ege Denizi'nde meydana gelen depremin ardından yaralar sarılırken bir yandan da yeni bir afet durumu için alınacak tedbirler bilimsel veriler ışığında tespit ediliyor.
E, bu depremin etkileri nasıl gelişti? Neden böyle bir etki oldu özellikle Bayraklı çevresinde? Ve bundan sonra biz ne yapmamız gerekiyor?
dokuz Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi on beş bilim insanının katkısıyla Bayraklı ilçesinde ağır hasara neden olan depremin ön raporunu hazırladı. Merkezin müdürü Profesör Doktor Hasan Sözbilir, toplum olarak deprem konusunda bilinçli davranmamız şart. Bu yüzden de bilimsel veriler ışığında gerekli çalışmaları yapmamız, deprem olmadan önce depremin zararlarını azaltmaya yönelik önlemleri almamız gerekiyor, dedi.
Fay çözümleri bizim doğu batı uzanımlı bir fayın kırıldığını, kuzey eğimli olduğunu bu fayın, yani şöyle duruyor fay.
Bilim insanlarının hazırladığı raporda uluslararası ölçekte bir fay yasasının hazırlanması, G P S istasyonlarının sayısının artırılması ve deniz altındaki diri fayların haritalanması gerektiği belirtildi.
E, bunu söylemek zorundayım çünkü bu bilim kurulu çok önemli. Deprem bilim kurulu. Covid'de olduğu gibi.
Bilim insanları hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne hem de hükümete öneriler yaptı. İzmir'de Jeoloji Dairesi Başkanlığı'nın, Türkiye'de ise Jeolojik Araştırmalar Kurumu adı altında yapılanmaya gidilmesi istendi. Raporda ayrıca Türkiye'de Deprem Bilim Kurulu'na ihtiyaç duyulduğu vurgulandı. Toplantıya katılan TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandalcı, Deprem Bilim Kurulu önerisine sıcak yaklaştıklarını, bu konudaki girişim ve gayretleri destekleyeceklerini söyledi.